Üçüncü sorumuz, even if some newly found viruses seem to be nearly, yani şöyle olsa bile yeni keşfedilen virüslerin bazıları çok yakın derecede şöyle görünse de there is always a way, her zaman bir yol vardır to eradicate them sooner or later, er ya da geç onları kaybetmek için, silmek için, yok etmek için bir şeyler, bir yollar vardır şeklinde, bir yol vardır şeklinde gitmiş. Tabii considerable burada hatırı sayılır derecede, slight az demek, unavailable müsait olmayan ya da işte namüsait diyebilirsiniz. Yok edilemez şekilde. Bir de precedented var. Bu da örnek, emsal manasına geliyor. Tabii indestructible ifadesi burada makul oluyor. Çünkü yok edilemez şekilde görülseler bile bunlar her zaman onları silecek veya yok edecek bir yol vardır şeklinde Edirne'yi arıyorum. Yani yok edilemez, indestructible.